doksan dört brütü olan ebeveyn banyolu iki artı bir dairenin görselidir. Mutfağı, balkonu. Balkon gene çok küçük değil. Yine kullanışlı bir balkonu var. Yani şöyle adımlarsam iki adım uzunluğunda. bir, iki, üç, üç buçuk. iki adım genişliğinde, üç buçuk adım uzunluğunda ee, balkonumuz var. Mutfağın hemen sağındaki oda salon. Salonun genişliği böyle. Yine aynı balkona salondan da çıkış var. Salona yine üç tane cam koymuşlar. Burası giriş. Binanın giriş kapısının olduğu yer. Oturma odası. Oturma odasının hemen karşısında normal banyo ve tuvalet. Burası da ebeveyn yatak odası. Burası da ebeveyn banyosu. yüz metrekare brüt olan e, ebeveyn banyolu iki artı birlerden biraz daha düşük. altı metrekare düşüklüğü var. E, onun sebebiyle biraz banyoda etki etmiş. Bayağı da ebeveyn banyosunda bayağı bir etki etmiş. Onun ebeveyn banyosu çok büyüktü. Ama yine kullanışlı, güzel. Yatak odası gayet e, sığılabilecek tarzda. Oturma odası L koltuklu güzel bir şirin bir oturma odası olur. E, normal banyo ve tuvaleti büyük, kullanışlı. Koridorunda vestiyer yapılabilecek güzel bir yeri var. Mutfağı kullanışlı. Dört köşe bir mutfağı var. E, dört köşe, hatta bir de şurada girintisi var. Güzel bir mutfağı var. Balkonu da öyle küçücük değil. E, bundan daha küçüklerini de gördüm. Küçücük bir balkon yok. Kullanışlı bir balkon var. En azından biraz geniş, dar değil. Salonu da aynı şekilde kullanışlı büyük bir salon yapılmış.